Bacı bir şey diyeyim mi sana? Ben var ya hayatta unutmam, hayatta unutmam. Çok ağladığım gün oldu benim.
Herkesin olmuş Mehmet abi.
İnan var ya çok parasız kaldım ben, çok kaldım parasız.
Hmm.
Kimse tuttu da ya demedi ki bak bu çocuk aç mı tok mu demedi. Hep böyle dalga geçtiler benimle. Dalga geçti.
Dalga geçiyorlar.
Evet dayı dalga. Bak
Sen o zaman
Ama artık geçmiyorlar. Aldık Mehmet abi yanımıza.
abla simit satıyordum. Kar yok 2 lira olmuyor, 50 kuruş olur. Lan sen dalga mı geçiyorsun? Ya kar yok 4 tane 2 lira olur mu? Ha peki parası yok ha, değil mi?
Hmm.
Ben de ne yaptım biliyor musun? Kalmasın diye verdim. Kalmasın diye verdim. Ne yapayım? Kalmasın diye verdim.
Parasız kaldın o zaman.
Ama bana bak. Kimi tepsi indiriyorum, kimi eliyle alıyor, kimi de ben elimle veriyorum.
Hmm.
Bak elimle verdiğim zaman hoşuma gidiyor. Kendisi aldığım zaman hoşuma gidiyor.
Kendi aldığı zaman hoşuna gitmiyor değil mi?
Hoşuma evet. Nasıl?
Çünkü biliyor musun beynimizde bir yer var.
Nasıl? Hı.
O şimdi diyelim ki seni kimse çarptı ya.
Tamam bacım, tamam.
Çarpıyor.
Tamam.
O bizim beynimizde sanki elimizi kesmiş gibi oluyor.
Hı.
5 lira bile olsa çok acıyoruz biz ona.
Hı.
Şimdi biz elimizden 100 lira versek birisine yine kayboluyor para değil mi?
Evet, evet.
Ama o aynı yerde değil o beyin içinde.
Evet.
Bizim için bir sadaka oluyor. Çok iyi hissediyoruz kendimizi. Biz kendimizi mutlu yapıyoruz sadaka verirken. Öyle değil mi?
Doğru bacı doğru söyle ya.